Galatasaray Başkan Adayı Metin Öztürk'ten Fatih Terim açıklaması. Galatasaray'da başkan adaylığını ilk açıklayan isim olan Metin Öztürk açıklamalarda bulundu. Sabah gazetesine konuşan Öztürk'ün açıklamaları şu şekilde. Bir başkanımız çilek dedi, paralar gitti. Sonraki başkanımız uçaklar inecek dedi, uçaklar indi ama Riva gitti. Mevcut başkanımız da hazıra kondu. Eskinin mirasını yedi. Kulübün ne kadar kötü yönetildiğini gördük ve yirmi ay önce yola çıktık. Bu seçim Galatasaray için son fırsat. Ya egolu, şampiyonluk alan ancak kulübü batıran başkan olacaksın ya da dimdik çelik gibi duran, yine şampiyonluğa koşan ve kulübü ayağa kaldıran başkan olacaksın. Galatasaray'ın sorunu ekonomik. Sahayı hocaya bırakacaksın. Hem ekonomi hem de takımla uğraşamazsın. Fatih Terim ayrılmak isteyene kadar bu takımın hocası olarak kalmalı. Terim'in scout ekibi var. Mustafa Muhammed'i Mustafa Cengiz mi buldu? Onyekuru geri gelsin diyen kim? Florya'da on dokuz dönüm bize, kırk dönüm devlete ait. yüz milyon dolar getirecek, banka borcumuzun yarısını kapatacak bir proje söz konusu. Florya'yı satacağız ama bayrağımız duracak. İnşaat alanına girmeyen yirmi dönüm var. Altyapı ya da sosyal tesis olarak kullanılabilir şeklinde açıklamalarda bulundu. Kaynak Fanatik. Galatasaray'dan Kolarov harekatı. Önümüzdeki sezonun transfer çalışmaları kapsamında Marcelo Saracchi'nin yerine sol bek arayışlarındaki Galatasaray'ın Inter forması giyen Alexander Kolarov için yakın çevresiyle temasa geçtiği belirtildi. Yeni sezon transfer çalışmalarına başlayan Galatasaray'da öncelik Marcelo Saracchi'nin kiralık sözleşmesinin bitecek olması nedeniyle sol bek pozisyonu. Sol kanat için Patrick Van Aanholt, Ezgjan Alioski gibi isimler gündeme gelmişken son iddia İtalya'dan Inter'in tecrübeli ismi Alexander Kolarov oldu. La Gazzetta dello Sport'a göre sezon sonu sözleşmesi bitecek Kolarov için Galatasaray temaslara başladı. Oyuncunun yakın çevresiyle iletişime geçtiği belirtildi. Sezon başında bir buçuk milyon euro bonservis bedeliyle Roma'dan transfer edilen otuz beş yaşındaki sol bekin sözleşmesi sezon sonunda biterken bir senelik uzatma opsiyonu bulunuyor. Fakat Inter'in bu opsiyonu kullanmayacağı ve Sırp yıldızın serbest kalacağı belirtildi. Bu sezon Inter formasıyla İtalya Serie A'da sadece yedi maça çıkabilen Kolarov hücum anlamında bir asistlik katkı sağladı. Ancak Galatasaray taraftarı yaşlı isimlerden bıkmış durumda ve bu transferin de gerçekleşmesini istemiyor. Kaynak Fanatik.
Galatasaray'da son dakika transfer gelişmesi. Evander Ferreira için görüşmeler başladı. Sarı Kırmızılar sezon başında UEFA anlaşması nedeniyle alamadığı Brezilyalı on numarayı bu kez bitirmek istiyor. Yönetim, Midtjylland kulübüne istek mektubu göndererek Evander Ferreira için resmi temas sağladı. Şok bir kararla Yunus Belhanda'nın sözleşmesini fesheden Galatasaray'da yeni sezon için gözler on numara transferine çevrildi. Teknik direktör Fatih Terim ve scout ekibi bu konuda çalışmalarını çok titiz bir şekilde sürdürürken listenin ilk sırasındaki isim belli oldu. Cimbom'un hedefi Danimarka ekibi Midtjylland'da forma giyen Evander Ferreira. Sezon başında da scout ekibinin önerisiyle gündeme gelen Brezilyalı yıldızın transferi gerçekleşmemişti. Transferin önünde engel oluşturan UEFA anlaşmasının sezon sonu bitecek olmasını fırsat bilen Galatasaray, yirmi iki yaşındaki futbolcu için yeniden harekete geçti. Ayrıca yönetim resmi temas sağladı. Alınan bilgilere göre Sarı Kırmızılar Midtjylland'a istek mektubu gönderdi. Yönetim bu sezon yirmi dokuz maçta üç gol atıp üç asist yapan Evander için altı milyon euroyu gözden çıkarmış durumda. Evander bu sezon yirmi dokuz resmi maçta forma giydi. Kaynak Takvim. Galatasaray'a altmış milyonluk süper yıldız. Anlaşma sağlandı. Galatasaray bu sezonun sonunda sözleşmesi bitecek olan dünya devi Manchester United futbolcusu Juan Mata'nın peşine düştü. Sarı Kırmızılar kasasından bonservis bedeli çıkarmadan bu transferi tamamlayacak. Her transfer sezonunda takımı gençleştirme çalışmalarına devam edecek olan Sarı Kırmızılar sadece Drogba ve Hagi gibi dünya yıldızlarında otuz yaş barajını geçecek. Yaş prensibine bağlı kalmayı kafaya koyan Cimbom bu doğrultuda otuz iki yaşındaki süper yıldız Juan Mata ile anlaşmaya vardı. Güncel piyasa değeri altı milyon euro olan İspanyol on numara, kariyerinde La Liga ve Premier Lig ekiplerinden Chelsea, Real Madrid gibi takımlarda forma giydi. Mata bu sezon Manchester United formasıyla sahaya çıktığı on iki maçta iki gol atıp üç de asist yaptı. İngiliz basınında çıkan haberlere göre Galatasaray, Juan Mata ile her konuda anlaşmaya vardı. Hatta sarı kırmızılı idareciler oyuncunun menajerine bir sözleşme taslağı bile gönderdi. Ancak bu belge şimdilik basına sızdırılmıyor. Galatasaray, İspanyol futbolcu için bir artı bir yıllık bir sözleşmeyle birlikte üç milyon euro garanti maaş teklif ederek oyuncuyu ikna etti. Kariyerinde oynadığı tüm takımlarda toplam altı yüz on dört maça çıkan Juan Mata bu maçlarda yüz otuz yedi gol atıp yüz elli yedi de asist yaparak takımlarına tam iki yüz doksan dört gollük katkı sağladı. Futbol kariyerinde en çok Manchester United formasıyla sahalarda boy gösteren yıldız futbolcu en fazla golü de yine Manchester formasıyla kaydetti. Juan Mata, İspanya A milli takımında ise kırk bir maça çıkarak on gol atma başarısı gösterdi. Ofansif olan birçok pozisyonda rahatlıkla forma giyebilen otuz iki yaşındaki yıldızın en verimli olduğu mevki ise on numara bölgesi.
Bonservisine tüm zamanlarda yetmiş bir milyon euro ödenen Mata son olarak iki bin on dört Ocak ayında Chelsea'den Manchester United'a kırk beş milyon euroluk bonservis bedeliyle transfer olmuştu. Fatih Terim'den yerli süper yetenek için telefon. Spor Toto Süper Lig'de şampiyonluk mücadelesi veren Galatasaray bir yandan da gelecek sezonun planlamasını yapıyor. Aslan'ın hedefindeki isim Ankara Keçiören Gücü'nden Barış Alper Yılmaz. Fatih Terim genç yıldızı mutlaka kadrosunda görmek istiyor. Bir sonraki sezonun kadro planlamasını sürdüren Galatasaray, Ankara Keçiören Gücü'nde forma giyen yirmi yaşındaki Barış Alper Yılmaz'ı transfer etmek istiyor. Sezon başında Erzincanspor'dan kadroya katılan Kerem Aktürkoğlu'nun gelişiminden memnun olan Sarı Kırmızılı ekipte teknik direktör Fatih Terim'den Barış Alper için hamle geldi. Ajans Spor'dan Salim Manav'ın haberine göre Terim, oyuncunun gelişimi ve özellikleriyle ilgili Keçiören Gücü yetkililerinden bilgi aldı. Sezon başında Erzincanspor'dan Kerem Aktürkoğlu'nu kadrosuna katan Galatasaray, Ocak ayında Henry Onyekuru ve Mustafa Muhammed gibi genç isimleri de transfer etmişti. Keçiören Gücü'nün genç milli yıldızı, stili ve oyun tarzıyla Cristiano Ronaldo'ya benzetiliyor. Cimbom yerli Ronaldo'yu bitirmek için şimdiden girişimlere başladı. Kaynak Fanatik. Galatasaray'da savunma operasyonu. Yönetimin yeni sözleşme yapmaya hazırlandığı Marcao ve Luyindama'nın iyi bir teklif gelmesi halinde satışına onay veren Fatih Terim, Kaan Ayhan ile birlikte Alparslan Öztürk'ü de kadrosunda görmek istiyor. İki savunmacının transferi konusunda son yönetim toplantısında bir görüşme yapıldığı öğrenildi. Galatasaray'ın savunma hattında bir değişim operasyonu daha yolda. Teknik patron Fatih Terim zaman zaman menajerler tarafından transfer teklifleri alan Marcao ve Luyindama'nın satışında şartlı onay verdi. Tecrübeli çalıştırıcı listesindeki isimlerin alınması halinde bu oyuncuların gönderilmesinin yolunu açtı. Özellikle Luyindama ile yolların ayrılmasına kesin gözüyle bakılıyor. Ancak bununla birlikte yönetimde iki futbolcunun sözleşmelerini iyileştirme çalışmaları sürüyor. Hem Marcao'nun hem de Luyindama'nın yıllık bir buçuk milyon euroya imza atması bekleniyor. Luyindama'nın kontratında serbest kalma maddesi de yer alacak. Ve yaz döneminde on on beş milyon euro civarında bir bedelle satışın gerçekleşme ihtimali söz konusu. Terim'in şart koştuğu isimlerde son gerçekleşen yönetim kurulu toplantısında gündeme geldi. İkinci Başkan Abdurrahim Albayrak bu operasyonla bizzat ilgileniyor ve Başkan Mustafa Cengiz'e bilgi veriyor. Bu doğrultuda Kaan Ayhan'ın yanı sıra Terim'in talep ettiği bir diğer savunmacı Alparslan Öztürk oldu. Fatih Hoca, milli takım kadrosuna davet edilen yirmi yedi yaşındaki futbolcuyu hem stoper hem de sağ bek olarak düşünüyor. Olası bir Kaan Ayhan transferi ve Donk'la da yeni kontrat imzalanması durumunda Fatih Hoca'nın gündemindeki operasyonun önemli bir kısmı tamamlanmış olacak.
Terim'in özellikle işaret ettiği Alparslan'ın kulübü Göztepe ile sözleşmesi bitiyor. Savunmanın her bölgesinde, hatta ön libero'da bile oynayan milli futbolcu bonservis bedeli olmaksızın Galatasaray'a imza atabilecek. Albayrak'ın oyuncunun menajeriyle temasa geçerek kısa sürede transferi bitirmeye çalışacağı öğrenildi. Galatasaray'a yeşil ışık yakan Kaan Ayhan için de Sassuolo ile görüşmeler önümüzdeki hafta tekrar başlayacak. Devre arasında yapılan kiralama operasyonu başarısız sonuçlanmıştı. Ancak İtalyan kulübü son haftalarda süre almakta zorlanan Kaan'ı bonservisiyle birlikte göndermeye sıcak bakıyor. Sarı Kırmızılar birkaç farklı formül hazırlayarak Sassuolo'nun kapısını tekrar çalacak. Kaynak Fanatik.